Arkadaşlar, bugün birlikte Instagram profil bilgileri neden değişmiyor? Hani bazen böyle hatalarla karşılaşabilirsiniz. Hani Instagram profili değişmez. Ya da biyografi kısmını değiştirmek isterseniz orası da değişmez. Bu tarz durumlarda ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Tabii bunun için şundan hemen bahsedeyim hızlı bir şekilde. İlk önce sık sık profil resmi değiştirmeyin. Bu çok önemli bir mevzu. Sık sık değiştirdiğiniz zaman bunu Facebook diyeceğim ama Meta oldu artık onun adı. Bunu kötü olarak algılıyor. Kötü olarak yorumluyor. Ondan dolayı sık sık profil resmini değiştirmeyin. Yani değiştirmeye özen gösterin diyeyim. O şekilde devam edin. Hesap doğrulamalarınızı yapın mutlaka. Ne demek istiyorum? İşte mail doğrulaması, telefon doğrulaması, yani kişisel bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bunları girmediğiniz zaman bu sefer sizi sahte bir profil olarak algılıyor. İyi niyetli, tırnak içerisinde iyi niyetli bir profil olmadığınızı düşünüyor. Bundan dolayı o profil resmiyle biyografi kısmını değiştiremeyebiliyorsunuz. Ve şunu da söyleyeyim, telefon kaynaklı olabilir, yazılımsal olabilir. Onlar da söylemek istiyorum. Peki çözümü nedir? Size basit çözümlerden ilk önce bahsedeceğim. Daha sonradan nasıl gerçekten yani ciddi manada çözeceğiniz, yani ileri seviye bir sorun varsa nasıl çözeceğinizden bahsedeceğim. İnternetiniz bağlı mı değil mi? İlk önce onu bir kontrol edin. Hani diyeceksiniz ne alaka? Gerçekten internet bağlantısı sıkıntısı da kaynaklanabiliyor. Yani internet paketiniz bitmiş olabilir, internetiniz çalışmıyor olabilir, internetiniz çekmiyor olabilir. Hani o şey biliyorsunuz nasıl bakacağınızı. O kısımlara bir dikkat edin. Hani bir bağlantı var mı yok mu? Şunu yapın. Başka bir cihazdan girmeyi deneyin. Tamam, kendi telefonunuzdan giriyorsunuz. Ya binlerce sebep var şimdi. Doğruya doğru. Yani diye ya şundan dolayı profil ya da biyografi kısmını değiştiriyorum da diyemezsiniz. Burası çok önemli kısım. Yani başka bir cihaz üzerinden deneyin. Baktınız o da olmuyor. Hani daha önce hiç girmemiş bir hesap, daha önce hiç girmemiş bir hesap, bir cihaz üzerinden girin. O da olmuyor. Kendi telefonunuzun ön belleğini boşaltın. Hatta şunu yapın. Kendi telefonu uygulamayı silin. Tekrar giriş yapın. Şifreyi unutmamak kaydıyla. Şifreyi ve kullanıcı adını unutmamak kaydıyla. Tekrar giriş yapın. Ondan sonra tekrar denemeye çalışın. Ve kısaca hemen nasıl profil resminizi değiştirilmesi gerektiğinden bahsedeyim. Bakın şu kısım zaten şeyle aynı. Gördüğünüz gibi hani telefondan göstermeye gerek duymuyorum çünkü aynısı, aynı ekrana getirdim. Yani mobil moduna geçirdim bilgisayarda. Şurada ana Şurada mesela şu küçük sağ alt köşede şey var. Profil imgesi var. Oraya tıklayın. Tıklayınca bakın hemen şu üst kısımda zaten hemen şey geldi. Profili düzenle. Profili düzenle kısmına bastığınız zaman tekrar geliyorum. Nasıl yaptım? Hemen şu sağ alt köşede telefonunuzda da aynı, telefonunuza göre konuşuyorum. Şu üst kısma gelip tıklıyorsunuz. Profil düzenle var. Buraya tıkladığınız anda bakın profil fotoğrafını değiştir. Buraya gelip profil fotoğrafını değiştir diyorsunuz. Fotoğraf yükle ya da mevcut fotoğrafı kaldır. Buraya gelip fotoğraf yükle dediğiniz zaman size nasıl, nereden dosya seçeceksiniz ve o şekilde de kendi telefonunuzda da aynı aksiyonu alacaksınız. O şekilde fotoğraf yükleyeceksiniz. Velev ki yükleyemiyorsunuz. Esas soruna geliyorum. Velev ki yükleyemiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Çok basit ve çok basit. Umarım da çözülür. Hani bu anlatacaklarım %90 ihtimal çözüyor. Hani binde bir ihtimal profil yani aynı sorunla karşılaşmaya devam edebilirsiniz. Ne yapmanız lazım? Şimdi buraya geliyorum. Şunu söyleyeyim. O kullandığınız Instagram hesabı neyse, yani o maile bağlı olan mail adresi neyse o mail üzerinden Instagram ile haberleşmeniz gerekiyor. O kullandığınız Instagram ile haberleşmeniz, o kullandığınız mail adresiyle Instagram üzerinden haberleşmeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Mesela şuraya geldiniz. Kendi Gmail'inize geldiniz. Şöyle açayım biraz. Kendi Gmail hesabınıza geldiniz. <laughs> Özür dilerim, hemen burası kısa sürecek. Şöyle alayım. Şöyle biraz daha açayım. Şimdi şurada Gmail oluştur diyorsunuz, tamam mı? Bunu oluşturduktan sonra kime gidecek? Burası önemli nokta. help@instagram.com. Bunu buraya mail atmanız gerekiyor. Buraya ne yapacaksınız? Konu ne? Yardım ya da destek. Yardım yazalım. Yardım yazdık. Peki burası ciddi bir kurum. Yani normal standart bir şekilde yazmanız gerekiyor. Merhabalar. Instagram hesabımın profil ve bio kısmını değiştiremiyorum. Bu konuda destek rica ediyorum. Instagram adım, Instagram Pardon. Profil ismi Nurettin Turgut. Bu arada orada ne yazıyorsa ekranda neresinden bahsediyorum? Bakın şu profil resmi şurası. Profil ismi burası. Tamam. Buraya göre haberleşiyor. Nurettin Turgut. Yani buradaki hatta şöyle yapayım ben oraya Nurettin Dijital yapayım şuraya. Nurettin anlamanız için Dijital. Profil ismi Nurettin Dijital. Saygılarımla. Ha şunu da söyleyeyim. Mail adresim. Mail. Bu profilin mail adresi işte sallıyorum buraya, yanlış yapmayın. Din@gmail.com diyelim. Bu şekilde yapıp gönder butonuna bastıktan sonra bir gün iki gün içerisinde cevap gelmesini bekliyorsunuz. Zaten hızlı bir şekilde dönüş yapıyor eğer temiz güvenli bir profilse. O şekilde bir çözüm yapmış oluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha Türkiye'nin dediğim gibi en detaylı dijital medya eğitim platformu inşallah yapacağız. Şimdiden kanalıma abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.